Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 18 Ağustos Cuma gününden toplamda 5 maç tahmininde bulunacağım. 19 Ağustos Cumartesi günü içinde 8 maç tahmininde bulunacağım. Bu maçları değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır ve ayrıca yine bu maçlar arasında sizlere bir ideal kombin, bir de yüksek oranlı kombin önerisinde videomuzda bulunacağız. Baktığımız zaman gayet başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Hem katıl gruplarımızda hem YouTube video performansımıza bakacak olursak son iki videoda toplamda paylaşmış olduğumuz 3 kuponun 3'ü de başarılı arkadaşlar. En sonki düzeltiyorum. En sonki videomda 2 tane paylaşmıştık arkadaşlar. İkisi de başarılı oldu. Oynayan, değerlendiren arkadaşlarımızı tebrik ederim. Tabii ki bu vermiş olduğum, mesela ekranda görmüş olduğunuz 2.84 oran Avrupa ikamet eden arkadaşlarımız da en az 4.50 oranlara yakın bir orandan kombin yakalamış oluyorlar. Bir de arkadaşlar ideal kupon önermiştik. Onda da ne demiştik? Fenerbahçe 2 ve 1.5 gol üstü, yanına da Adana Demir mücadelesini karşılıklı gol var. Bu da yine son videomuzdaki ideal kombin önerimizdi. Gayet başarılı ilerliyoruz ama baktığımız zaman beğeni sayılarına gerçekten arkadaşlar üzücü bir şekilde beğeni de gelmiyor. Fazla diyecek olduğum bir şey yok arkadaşlar. Yıllardır bu mecrada olduğumuz için bazı şeyleri biliyoruz. Yani inanın ki yani kötü konuşmak adına konuşmuyorum bunu tamamen arkadaşlar. Duygusal modda da konuşmuyorum ama emeğimizin karşılığını hiçbir zaman almadığımızı net bir şekilde söylemek istiyorum. Zaten her defasında söylüyorum. Eğer ki kupon ve analizlerimizi beğenmiyorsanız videomuzu izlemeyin, bizden yararlanmayın. Bakıyorsun burada birçok arkadaşımız bizden yararlanıyor ama baktığımız zaman beğeni atılmıyor. Bir emeğine sağlık yazmak bile sanki zor bir şey. Ama dediğim gibi yani bunları fazla da büyütmeyeceğim. Herkes kendini ne şekilde görüyorsa, aynaya baktığı zaman o karakterde görüyorsa eyvallah diyorum. Yani diyecek olduğumda başka kelime yok. Yıldız Misli gruplarımızda gayet başarılı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman katıl butonu üzerinden kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. Ya da birazdan ekrana da vereceğim Instagram hesabımızı. Eğer ki katıl butonu görünmeyen arkadaşlarımız veya Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlere ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Bazen katıl butonu, bazen değil, hani iOS telefonlarda bazen görünmeyebiliyor arkadaşlar. YouTube kaynaklı bir sorun tamamen, bunu da söylemek istiyorum.
O arkadaşlarımız dediğim gibi 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlere ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Onun dışında katıl grup bilgisi adı altında videomuz var. Onu dinlerseniz orada güzel bir bilgi edinebilirsiniz gruplarımız hakkında. Biz tamamen sistemli gidiyoruz arkadaşlar. Tribünlere oynamak, buna 5 atalım 10 atalım gibisinden garip garip arkadaşlarımız var. Öyle kasa vurdurmak, kasa kontrolünün dışına çıkan arkadaşlarımız her zaman kaybeder. Kumar boyutunda oynayan her zaman kaybeder. Biz belli bir kasaya göre bu kupona bu kadar atalım diyoruz arkadaşlar. Yoksa biz de biliyoruz reklam yapmayı. Ben de yıldız misli önerdiğim kuponlara 10 atalım, 15 atalım. Kimseyi düşünmeyelim. Karambole vur geç. Zaten bizim gruplarımıza biri çıkıyor, 10 kişi giriyor. Yani bu mantıkla biz düşünmüyoruz. Biz herkese dostane, herkese arkadaşlık gözüyle aynı gemideyiz. Ne şekilde kazanmamız için elimizden gelen neyse onu yapıyoruz. Neyse onu anlatıyoruz. O yüzden arkadaşlar bizim hayal ürünleriyle işimiz yok. Bunu da söylemek istiyorum. Tabii ki şu anda ligler yeni başladı. Sezon yeni başladı. Bakalım ilerleyen haftalarda bakalım ki yine bir numaralı koltuğa kim oturacak, onu göreceğiz. Çünkü şu anda dediğim gibi ligler başladı ve analizsel boyutta ilerleyen dönemlerde mesela 2, 3, 4 maçlar oynandığı andan itibaren veriler çıkıyor. O zaman bizler de zaten biz buraya tek başımıza geldik. Yaptığımız başarılarla geldik. O yüzden arkadaşlar biz yine bir numaralı koltuğa, hele ki basketbol başlasın, bakalım o zaman ki ne oluyor. Ama dediğim gibi gelen beğeniler için bize her defasında beğeni atan kaliteli arkadaşlarımıza Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum. Onun dışındaki arkadaşlarımıza diyecek olduğum bir şey yok. Nemalanmaya devam etsinler, izleyip kazansınlar, sıkıntı yok. Biz de emek veriyoruz ama bazı şeyleri söyleyince havada kaldığını gördük. Umurumda da değil açıkçası. Herkes dediğim gibi aynaya baktığı zaman neyi görmek istiyorsa onu görmek ister. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar Instagram hesabımız yine ekranda görmüş olduğunuz gibi 2 maç analiz 01 Instagram hesabımız. Bizlerle beraber profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden veya 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlere ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Dediğim gibi arkadaşlar sistemli, profesyonel, kasa kontrolü ve dediğim gibi hırs yapmadan, sabırsızca oynamadan, işte kendine kota koymadan, böyle arkadaşlar bu işler zaten kazandıkça daha yüksek vuranlar vesaire. Bunlar hikaye ürünü. Kumar boyutunda oynayan her zaman kaybeder. Biz ek gelir sağlama modeli üzerinden ilerliyoruz. Öyle garip garip miktarlarımız da yok. 5-10 bin lira atalım, 20 bin lira atalım gibisinden kimseyi düşünmeyen, böyle direkt katıla gelsin ne de olsa bak çok kazandırdık gibi reklamını yapma derdinde de değiliz. Biz yıllardır hep yıldız taktiğimizi, yıldız sistemimizi anlatıyoruz. Uygulayan arkadaşlarımızla beraber güzel ek gelirler sağlıyoruz. Bu yönde de ilerliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi beğeniyorsanız girebilirsiniz. Gelelim hemen ilk mücadelemize. Cuma günü sizlere bir ideal kombin, bir de yüksek oranlı kombin önereceğim. Antalyaspor Konyaspor mücadelesiyle başlayalım. Antalyaspor'a baktığımız zaman geçtiğimiz hafta Trabzonspor karşısında hücumda hiçbir şey yapamadılar arkadaşlar. Zaten videomuzda da yorumlarken Antalyaspor'un oyuncu karakteri üzerine yapmış olduğumuz yorumlarda tam oturduğunu söyleyebilirim. Evet, hücum bölgesine yine transferlerde bulundu Antalyaspor ama bu sanki ilerleyen haftalarda verim sağlayacakmış gibi görünüyor. Şu anki yani en sonki mücadeleye göre değerlendirecek olursak dediğim gibi hücumda bitik bir Antalyaspor gördüğümüzü söyleyebilirim. Onun dışında Konyaspor'a baktığımız zaman onlar da geçtiğimiz hafta İstanbulspor karşısında bence iyi bir futbol ortaya koydular ama bu iyi bir futbolu ortaya koyma sebeplerinden bir tanesi de kırmızı karttı arkadaşlar. Yani çünkü rakip iki kırmızı kart gördü yanılmıyorsam. Yani iki tarafta kırmızı kart gördüğü zaman zaten ritim, tempo artıyor arkadaşlar. O yüzden hani bize belki o şekilde bir ışık vermiş olabilir. İyi bir futbol oynadı diye bir ışık göstermiş olabilir ama arkadaşlar ben burada iki tane ne olacağı belli olmayan bir karşılaşma diyebilirim. O yüzden ben 2-3 gol tercihine yönelmek istiyorum bu karşılaşmada arkadaşlar. Zaten sizlere yüksek oranlı kombin önerisinde bulunacağım ya. O videonun başında söylemiştim ya arkadaşlar. 2-3 gol. Ona da 2-3 gol yazacağız. Çünkü hani bir taraf 2-0'da yenebilir, 1-1'de de kalabilir. Garip bir karşılaşma arkadaşlar. O yüzden ben direkt 2-3 gol bandına yönelmek istiyorum. Bu yönde en ideal tercihim bu yönde olacak. Peki onun dışında mesela bakın Antalyaspor'un ilk yarıdan ben hani tempoyu arttıracağını geçtiğimiz sezonlardaki yapmış olduğu gibi ilk yarıdan ben biraz da sanki tempoyu arttırarak gol bulacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Bir tık risklidir. Sistem kuponlara yine girebilir. Antalyaspor'un ilk yarı atacak olduğu bir gol, yani Antalyaspor ev 0.5 ilk yarı ev 0.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Gelelim hemen İstanbulspor Kayserispor mücadelesine. İstanbulspor geçtiğimiz hafta Konya'ya iyi direndi diyebilirim. Kayserispor'da Galatasaray karşısında yine bence göze hoş gelen bir futbolu vardı. Yine iyi oynadılar. Bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii ki şu anki yorumların hepsi erken arkadaşlar. Daha ilk mücadeleler üzerinden konuşuyoruz. Ben burada yine gollü bir mücadele bekliyorum arkadaşlar. İki taraftan da gelecek olan gollerle beraber ben 2-1 skor bekliyorum. Öncelikle onu söylemek istiyorum. 2-1 ya da 1-1'de de belki kalabilir ama 2-1 skor beklediğimi söylemek istiyorum. İstanbul tarafından 2-1 bu arada. Ben burada karşılıklı gol vara yöneleceğim. En ideal tercihim bu karşılaşma için karşılıklı gol var olacak. Az önce de ifade etmiş olduğum gibi yüksek oranlı sizlere verecek olduğum Cuma gününün kombin kuponu da şu şekilde olacak. Antalyaspor 2-3 gol, İstanbul Kayserispor mücadelesi 2-3 gol. Bunu aldığımız zaman 3.20 oranın üzerinde bir oran elde etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Ufak tefek risklidir, bunu söylemek istiyorum ama ufak tefek değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız bu kombini değerlendirebilir. Bir de ideal kombin vereceğim. Ne dedik? İstanbul mücadelesi için karşılıklı gol var. En ideal tercihimiz. Werder Bremen Bayern Münih ile devam edelim. Bayern Münih geçtiğimiz hafta gerçekten inanılmazı başardı diyebilirim. 3-0 Leipzig yenilgisiyle ligin ilk mücadelesine çıkıyor. Bu arada Almanya Ligi olsun, işte İtalya Ligi olsun, bunlar kapalı kutu arkadaşlar. Ben burada aldım koydum ama ilk mücadeleleri olduğu için kapalı kutu, yani her an her şey, her türlü sürpriz çıkabilir. Onu da söylemek istiyorum. Ama ben burada Bayern Münih o 3-0'ın kötü başlangıcın telafisini edeceğini düşünüyorum. Bu kadro gücüne, bu kalitesine zaten sahip. Almanya Ligi'nin en iyi takımı baktığımız zaman. Burada tabii ki basit bir tercihten ilerleyeceğim arkadaşlar. Bayern Münih kazanır ve 2.5 gol üstü olur. Benim en ideal tercihim olacak. Hemen gelelim Sporting Lisbon. Bu mücadeleyle de birleştirdiğimiz zaman sizlere bir de ideal kombin önerisinde bulunacağım söylemiştim Cuma günü için. Bir de Cumartesi günü için vereceğim arkadaşlar sizlere ideal ve yüksek oran. Burada da dediğim gibi Sporting Lisbon'un 2 golünü alırsak arkadaşlar Bayern Münih 2 ve 2.5 gol üstü. 1.38 oran, 1.43 oranda Sporting. Yani baktığımız zaman arkadaşlar 2 oran üzerine yine tamamlıyoruz. İdeal kombinimiz de bu yönde olsun arkadaşlar. Son mücadelemizde Valencia. Ben zaten Valencia'ya geçtiğimiz Sevilla mücadelesinde 3. bölgede etkili olamayacak bir kadroya sahip diye ifade etmiştim ama Sevilla karşısında gerçekten iyi bir oyun ortaya koydular diyebilirim arkadaşlar deplasmanda. Ama bu yanıltıcı bence olmasın. Yine bu karşılaşma evet birmiş gibi görünüyor biliyor ama ben arkadaşlar Las Palmas kaynaklı bu maçın yine hani 1-1'i de var, 2-0'ı da var. O yüzden yine uzak durup 2-3 gol bandına yöneleceğim. Yine 4 golleri beklemediğim bir karşılaşma ama 1-0 0-0 çıkar mı? Evet, çıkabilir. Ama ben bir riske girmek istiyorum. 1-1'de skorum var bu karşılaşma için. Valencia Las Palmas mücadelesi için 1-1 skorum var. 2-3 golde ideal tercihim olacaktır. Hemen gelelim arkadaşlar cumartesi gününe. Evet, ilk mücadelemiz Leverkusen Leipzig'ten başlayalım. Gerçekten Leipzig'i tebrik ediyorum. Geçtiğimiz Süper Kupa mücadelesinde 3-0 gibi net bir skorla Bayern Münih'i yenerek güzel bir lig başlangıcı elde ettiler diyebilirim açıkçası. Leverkusen ve Leipzig'i değerlendirecek olursak arkadaşlar çok oyuncu gönderip çok da oyuncu aldılar. İyi de oyuncular aldılar. Bunu da söylemek istiyorum. Zaten Xabi Alonso biliyorsunuz ki Leverkusen'in başında. Ben güzel transferlerde bulunduğunu da ifade etmek istiyorum Leverkusen adına. Hatta hücum silahları yönünden iki takımın da çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda ben yine gollere yöneleceğim arkadaşlar. Beklenti yönünde yine Bu maçı 2.5 üstü karşılıklı gol var beklentisi çok yüksek derecede ve ben de bu yönde düşünüyorum. Dediğim gibi karşılıklı gol vara ben yönelmek istiyorum ama 2.5 üstü de beklediğimi söylemek istiyorum. Benim bu maç için en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Sistem ve yüksek oranlı kombi kuponunuz için de ilk yarı 1.5 gol üstünü, 1-1'de ilk yarı skorum var arkadaşlar. İlk yarı 1.5 gol üstünü sistem kuponlarınıza da dahil edebilirsiniz. Liverpool'dan devam edelim. Liverpool ritmini bu yıl bence yine bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. En sonki mücadelede izlediğimiz Liverpool ve hazırlık dönemine de bakacak olursak ben yine kadroda bir diri bir Liverpool, o sağlam Liverpool'u sanki göreceğimizi düşünüyorum. Yani geçtiğimiz sene hatırlayın arkadaşlar, kara liste takımlarımızdaydı ne yazık ki Liverpool. Ben burada arkadaşlar hızlı bir Liverpool başlangıcı bekliyorum. Zaten Liverpool'un ofansif gücüne dayanabileceğini düşünmüyorum deplasman takımının arkadaşlar. O yüzden ben burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk yarı yine skorunu belirtmek istiyorum. 2-0. İlk yarı 2-0 Liverpool galibiyeti bekliyorum. O yüzden ilk yarı Liverpool 1.5 gol üstü. Bakın müthiş bir oranı var. Bunu sistem kuponlarınıza yazın arkadaşlar. İdealimizde ne olacak arkadaşlar? İlk yarı 1. Çünkü oran da vermiyor zaten ama başlangıcı da hızlı olacağını düşünüyorum. Sazı eline alacağını düşünüyorum hemen. O skor üstünlüğünü elde edip bütün gidişatı, yönetimini Liverpool'un yapacağını düşündüğüm için ilk yarı Liverpool'un 2 golünü arkadaşlar sisteme yazalım. En ideal tercihimiz de Liverpool ilk yarı 1 olacaktır. Tottenham Manchester United'la devam edelim. Tottenham yine baktığımız zaman Manchester United iki takımı da hani geçtiğimiz haftaya göre değerlendirecek olursak, yani Manchester United evet geçtiğimiz hafta Wolverhampton karşısında galip geldiler kendi evinde ama inanılmaz da pozisyon verdiler. Hele ki son dakikalarda, son 20 dakika diyelim arkadaşlar. Müthiş pozisyon verdiler. Tottenham'a da baktığımız zaman onlar da deplasmanda gollü bir mücadeleye senaryo oldu diyebilirim. Yani iki takımın da defans zafiyetinin yüksek olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar maçı izlediğimiz zaman. O yüzden ben yine bu karşılaşmadan arkadaşlar iki takımın da defans zafiyetini göz önüne alarak karşılıklı gol vara yöneleceğim. Yine 2.5 gol üstü beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi ama ben hani 3-0 bir tarafın yeneceğini düşünmediğim için, eğer ki bir kırmızı kart vesaire olmadığı sürece 3-0 bir tarafın yeneceğini düşünmediğim için karşılıklı gol vara yöneleceğim arkadaşlar. O yüzden hani 2-1, 1-1'de de kalabilir belki. O yüzden ben en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Onun dışında yine bu karşılaşma için de arkadaşlar ilk yarı Manchester United'ın atacak olduğu bir golü de yine kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, gelelim şimdi İtalya Ligi'ne. Dediğim gibi İtalya ve Almanya ligleri şu anda kapalı kutu arkadaşlar takımlar. Onu da söylemek istiyorum. Napoli son şampiyon Napoli baktığımız zaman lige yeni çıkmış Frosinone karşısında. Şimdi baktığımız zaman şunu söyleyeceğim. Napoli'de bu arada arkadaşlar teknik direktör değişikliği oldu. Luis Garcia geldi yanılmıyorsam. Düzeltiyorum arkadaşlar, Rudi Garcia. Baktığımız zaman hani Napoli'de öyle fazla yine kadroyu bozduklarını da söyleyemem. Birkaç oyuncu yine bir oyuncusunu Bayern Münih'e gönderdi yine. Baktığımız zaman Arjantin Ligi'nden yanlış hatırlamıyorsam oyuncu vesaire aldılar defans hattını ama şunu söyleyeceğim. Ev sahibi de kendi evinde baktığımız zaman alt ligden yeni lige gelen takımlardan bir tanesi olduğu için tribünleri de full coşkulu olacaktır. Yani ben keyifli bir mücadele bizleri beklediğini söyleyebilirim. 2.5 gol üstüne direkt yöneleceğim. Çünkü bir tarafın 3-0, yani bir tarafın derken Napoli'nin 3-0 gibi skorla da yenebileceğini açıkçası düşünüyorum. Tabii ki ev sahibi de inşallah destek verir. Baktığımız zaman karşılıklı gol vardan ziyade 2.5 gol üstü benim en ideal tercihim olacaktır. Napoli kaynaklı tamamen konuşuyorum. Çünkü Napoli tek başına bile 3 tane atabilir arkadaşlar. Galatasaray Trabzonspor mücadelesiyle devam edelim. Yani derbilerin kazananı olmaz arkadaşlar. Hele ki ligin ilk haftalarında eğer ki derbi oynanılıyorsa çok zor bir tahmin olacaktır. Yani burada her ne kadar Galatasaray favori görünse de ben hiç işlerin öyle olduğunu düşünmüyorum. Trabzonspor'un buradan puan alacağını düşünüyorum açıkçası. Maçı beraberlikle bekliyorum. O yüzden arkadaşlar hani belki 2-1 Galatasaray diye düşünüyorum ama ben burada arkadaşlar Trabzonspor şu yönde evet zaafları var. Baktığımız zaman her ne kadar ofans olarak, yani ofansif olarak kaliteli oyunculara sahip olsa yine pozisyon yakalama özgürlüğünü çok yaratacak olan oyunculara da sahip olsa bile arkadaşlar defans hattında Antalyaspor mücadelesine bakmayın, yine Antalya'ya pozisyon vermediler ama hazırlık maçlarında bunu gördük yani arkadaşlar defanstaki hatalarını, ama bu karşılaşmaya çok farklı çıkacaklardır. Ben maç sonu 0 sistem kuponlarınız için önerim. En ideal tercihim de karşılıklı gol var olacaktır. Dediğim gibi 1-1, 2-1 Galatasaray yenerse, galip gelirse sürpriz yine aramıyorum. Sürprizi 0 olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. O yüzden 2-1 yenerse Galatasaray yener ama 1-1'i çok daha fazla olasılığında bakıyorum açıkçası. Hatayspor'la devam edelim. Baktığımız zaman Pendikspor karşısında gol oldu, yağdılar diyebilirim arkadaşlar. Açıkçası Pendikspor'un da çok hataları vardı. Pek oralarda girmeyeceğim. Kasımpaşa yani Ankaragücü karşısında onlar da gol yağmuru olan bir karşılaşmaydı. 3-2 bitti ama şöyle bir ayrıntı var. Kasımpaşa'nın bulmuş olduğu pozisyonlara, o net pozisyonları da değerlendirecek olsa maç çok farklı bir seviyelere de gidebilirmiş yani. Onu da gördük arkadaşlar. Yani iki tane hücumu, golü seven takımın karşılaşmasına yönelik tercihimiz karşılıklı gol vardan yana olacak arkadaşlar. Zaten beklenti de bu yönde. En ideal tercihim bu yönde. Onun dışında sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarınız için de ilk yarı yine bu karşılaşma için de 1-1 skor bekliyorum. İlk yarı 1-1 skoru da alabilirsiniz. Çok yüksek abartı orandan ama ilk yarı 1.5 gol üstü benim bu karşılaşma için en ideal düzeltiyorum, yüksek oranlı sistem kuponlarınızda yer alabilecek tercihim, en ideal tercihim de karşılıklı gol var olacaktır. Cumartesi gününden şöyle bizim liglerden bir kombin çıkaralım. Galatasaray Trabzonspor mücadelesi karşılıklı gol var. Hatay Kasımpaşa mücadelesi karşılıklı gol var. Bu ideal kombinimiz olsun. Onun dışında arkadaşlar yüksek oranlı kombinimiz de şu yönde olabilir. Napoli mücadelesi 2.5 gol üstü, Manchester City mücadelesi ev 1.5 gol üstü. Onun yanına da arkadaşlar Leipzig mücadelesini karşılıklı gol var olarak da aldık mı? Eğer ki dediğim gibi vermiş olduğum diğer tahminler arasından aklınıza yatanlarla sizler de yine kombin oluşturabilirsiniz ama bu da aklınıza yatıyorsa bunu da böyle yüksek oranlı kombin olarak değerlendirebilirsiniz. Inter Monza mücadelesi, bunu söylemek istiyorum. Ben bu maçın patlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Monza kaynaklı tamamen söylüyorum bunu ve bir de kapalı kutu maçları olduğundan dolayı İtalya Ligi'nin ilk mücadelesi olduğu için ben patlayacak yönünde bakarken 0 biteceğini düşünüyorum. O yüzden ben karşılıklı gol vara 1-1 skor çıkma ihtimalini göz önüne alarak konuşuyorum tamamen. Yani burada arkadaşlar karşılıklı gol vara yöneleceğim. Güzel de bir oranı var. Aklınıza yatıyorsa değerlendirin. Manchester City'yi zaten demin de ifade etmiş olduğum gibi ev 1.5 gol üstü en ideal tercihim. Onun dışında iki tane yine hücum kalitesi yüksek olan iki ekibin karşılaşması. Burada arkadaşlar bol gollü bir mücadele bizleri bekleyebilir ya da tam tersi böyle takımlar bazen ters tepebiliyor. Gol de çıkmayabiliyor arkadaşlar ama City gibi bir takım varken ben arkadaşlar tempolu gollü bir mücadele bizleri beklediğini düşünüyorum. Sürpriz yine çıkabilir, 2-2 de bitebilir diye ben ev 1.5 üstüne yöneldim. Ama karşılıklı gol var vesaire, bakın buralarda tutuyorum arkadaşlar açıkçası. Ben karşılıklı gol varı sizlere ilk yarıdan önereceğim. Yani sistem kuponlarım için sizlere karşılıklı gol varı önereceğim. İlk yarı karşılıklı gol var olur. Bu karşılaşmayı arkadaşlar sistem kuponlarınıza bu şekilde ilave edebilirsiniz. İdealimizi zaten söylemiştik Manchester City mücadelesi için. Toplamda 8 maç tahmini kombin önerimiz oldu. Hepsi de yatabilir, hepsi de gelebilir. Şansımız bol olsun. Başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Beğeni atan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Her defasında ricamızı kabul görüp inşallah güzel başarılarla yine ritmimizi bozmadan devam ederiz. Pazar günü içinde videomuz olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.